Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün okuldan geldik. Ablamız oyuncaklar aldı. Şimdi başlayalım. Açayım aç. Arkadaşlar aç böyle. Şimdi ben vereyim. Ahmet yesin.
Güzel.
Arkadaşlar şimdi basket topu kutusunu açıyoruz.
Kocaman bir şey çıktı. Bunun şeyi yoktu arkadaşlar. Ablamız yardım etti. Şimdi Hadi at.
deniyoruz.
Bunu oynayacağız. Şimdi bunu Tamam.
açacağız.
Açıldı.
Arkadaşlar.
Bu ne?
Arkadaşlar. Şeysine bakın.
Çok bir tane
Örümcek adamsı var.
Bir tane şu.
Tu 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 tu.
Aa! Aa bacakları. Sonunda Şimdi atacağız.
yaptık. Şimdi atıyoruz. Yaptık sonunda. Abone olun yaptık sonunda.
Abone olun, like atın, bildirimi açın. Bay bay.
Be.